Merhaba. İyi gözükmüyorsun. Otursana.
Bugün abin Arda ve Pelin de bizi emniyete götürmek için şirkete geldi.
Haberim var.
Şart mı? Yani illa tekrar ifade vermemiz mi gerekiyor?
Elif, yani kanunu kuralı böyle. Ya, tuhaf bir durum varsa ki var, bundan sonra size anlatacaklardır. Emniyet çapraz sorgu istiyor. Daha sonra sizi bilgilendirecekler. Yani işleyiş biraz böyle. O yüzden ailecek bu duruma iştirak etmeniz lazım.
Anlıyorum. Bu sabah geldiğinde bana bir şey demeye çalışıyordun, sözünü kestim. Ne diyecektin? Biliyorum bu son bir iki günde çok şey değişti. Artık birbirimize yabancıyız.
Yabancı mı? Hayır değiliz. Elif bak sen çok kısa zamandır benim hayatımdasın. Biz seninle çok fazla şey yaşadık. İnsanların bir ömür yaşamadıkları acıyı biz seninle bu süreçte paylaştık. Bunlar benim için değerli şeyler. Hani sen istesen de ben seni yabancı sayamam. Elif sen benim için değerlisin. Biz seninle iyi ki arkadaşız.
Ben zaten bunları konuşmak için gelmedim. Sabah ne söyleyecektin bana?
Abinlerin şirkete gelmesiyle mi ilgiliydi? Kim ne saklıyor? Sen de söyleyemezsin değil mi? Prosedürlere uymaz.
Yalan söyleyen Aslı.
Aslı mı? Nasıl bir yalan söylemiş?
Bak. Olay gecesi cinayetten birkaç saat önce evden çıkmış. Baksana, belli ki garajdaki kameralara yakalanmak istememiş.
Gitmedikleri psikiyatr kalmadı. Ama bu öyle bir hastalık ki nedeni belli değil. Atak geldiği zaman yaşamaktan bıkıyor. Günlerce yatağından çıkmıyor, odasına kapanıyor. Bazen kendini öldürmeye çalışıyor. Ama bazen de dünyaları kurtaracak kadar enerjisi oluyor. Senin hiç abine bakıp bu adam kim dediğin oldu mu?
Abim abimdir. İçi dışı birdir, bazen parlar. Edemedem der durur.
Ben Aslı'yı bazen tanıyamıyorum biliyor musun? Artık o benim küçüklüğümdeki ablam değil. Bazen çok yabancı geliyor.
Peki hani duygu durumunu anlayamıyor musunuz? İlaç kullanmıyor mu?
Çok yakından takip etmek lazım. Bazen belirtileri atlarsan kliniğe bile yatması gerekebiliyor. Hayatı boyunca ilaç kullanması lazım düzenli. Ama ne kadar düzenli kullanıyor emin değilim.
Üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ve bu durum iyi olmadı. Abimler bunu öğrenirlerse iyice şüphelenecekler.
Biliyorum. O yüzden seninle konuşmak istedim.
Bize yardım eder misin? En azından Aslı atak dönemini atlatana kadar abinler dokunmasınlar.
İyi de Aslı'nın sakladığı ya cinayetle ilgiliyse?
Ya mümkün değil. Mutlaka o gün evden çıkmasının başka bir nedeni vardır. Aslı zor biri. Hastalığından dolayı ne zaman ne yapacağı belli değil ama ablam kimseyi öldüremez.
Emin misin?
Eminim. Aslı babamın katili değil. Bana inan.
Tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Sen eve git, ben sana haber veririm.
En azından bir cevap ver. Yardım edecek misin?
Abimle bir konuşayım. Söz hemen arayacağım seni. Araban nerede?
Şurada. Görüşürüz.
Görüşürüz.